Et fiyatlarının artışına paralel olarak dar gelirli tüketicilerin yegane hayvansal protein kaynağı haline gelen yumurtada da bir şeyler oluyor. Yumurta bilindiği üzere birkaç ay öncesine kadar ihracat bahanesiyle fiyatları yükseltilerek 30'lu kolisi 220 liralara kadar ulaşmıştı. Bu fahiş fiyatlara karşı Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı çalışmaların yanı sıra tüketiciler de tercihlerini tüketmeme yönünde kullanınca o yumurtalar raf ömrünün kısalığından ötürü bir süre önce 100-120 lira bandına kadar inmişti. Şimdi yine hareketlilik var. Kayseri'de, Afyon'da yumurta fiyatları yükseliyor. Bunlar marketlere yansıdığında şayet stoklarında yumurtaları fahiş fiyatla satan marketi fark eden tüketici olursa hiç tereddüt etmesin. Ticaret Bakanlığı bünyesindeki Haksız Fiyat Değerlendirme Kurulu'na şikayette bulunsun ve en önemlisi de o ürünleri tüketmesin. Yani vurguncuya, fırsatçıya geçit vermesinler, fahiş fiyatlara da razı gelmesinler.